Sabiha Gökçen Havalimanı ülkemizde yolcu trafiğinin en çok olduğu ikinci havalimanımızdır. üç bin beş yüz kırk metre uzunluğundaki ikinci pist ile en geniş gövdeli uçaklar da havalimanımıza iniş kalkış yapabileceklerdir. Bir adet üç bin beş yüz yirmi metre, bir adet üç bin metre ve bir adet iki bin dört yüz metre uzunluğunda üç adet paralel taksi yolu da proje kapsamındadır. iki bin üç yılında başlattığımız bölgesel havacılık politikası ile havacılıkta ülkemizi küresel bir merkez haline dönüştürdük.